Üstün zekalı çocuk kimdir? Üstün zekalı çocuk, özel akademik alanlarda veya zeka, yaratıcılık, sanat ve liderlik kapasitesi yönüyle yaşıtlarına göre yüksek düzeyde performans gösteren çocuktur. Üstün zekalı çocukların belirgin özellikleri. Erken gelişim özellikleri. Erken yürüme, erken konuşma, gelişmiş dil, yüksek enerji ve hareket düzeyi, okuma ve bilgiye ilgi, gelişmiş bellek, özerklik, duyarlılık. Genel özellikleri merak, soru sorma, geniş ilgi alanı, yoğunlaşabilme, yüksek enerji düzeyi, güçlü bellek, hızlı öğrenebilme, gelişmiş dil becerisi, geniş bilgi tabanı, gözlem gücü, analiz gücü, akıl yürütebilme, problem çözebilme, düşünme becerilerini kullanabilme, soyut düşünebilme, akademik başarı, kitap okumaya düşkünlük, yoğun etkinlik, geniş hayal ve imgelem gücü, yaratıcılık, bağımsız çalışabilme, gelişmiş mizah duygusu, bir yetenek altında üstün performans, ilgisiz gibi görünen şeyler arasında ilişki kurabilme, kendini ifade edebilme. Duyusal özellikler. Öğrenmekten zevk alma, kendine güven, yüksek motivasyon, yenilikten hoşlanma, kendisiyle ilgili farkındalık, sebat, kendini kontrol edebilme, empati, kendini başkasının yerine koyabilme, risk alabilme, maceraya atılabilme, keşfetmekten hoşlanma, yalnız kalmaktan hoşlanma, estetik duyarlılık, belirginsizliğe açıklık, güçlü sezi, tek düzenlikten sıkılma, özgünlüğe yönelme, liderlik, dünya sorunlarına ilgi, duygusal tepkilerde aşırıya kaçma, yoğun ilişkiler kurabilme, sürekli gelişme arzusu, gelişmiş ahlaki değerler, haksızlığa katlanamama, doğaya ilgi. Üstün zekalı çocukların yetenek alanları. Müzik alanındaki yetenek özellikleri. bir. Ritim ve melodiye diğer çocuklardan fazla tepkide bulunurlar. iki. Müzikle çok ilgilidirler. Plak, kaset dinlerler. Nerede müzik etkinliği varsa ona katılmak isterler. üç. Müzik parçaları yapmaya büyük istek ve çaba gösterirler. dört. Başkaları ile şarkı söylerken onlara uymaktan hoşlanırlar. beş. Yaşıtlarına duygu ve düşüncelerini anlatmak için sık sık müziği araç olarak kullanırlar. altı. Çeşitli müzik aletleriyle ilgilenir, onları çalmayı denerler. yedi. Müzisyenler, şarkıcılar ve müzik parçaları ile ilgili koleksiyon yaparlar. sekiz. Dinlediği müzik parçasını kısa zamanda öğrenir, anlamlı ve uygun şekilde söyleyebilirler.
Resim alanındaki yetenek özellikleri. bir. Çeşitli konularda çizimler yapar. iki. Resimler, planlar, resimlere derinlik verir ve parçalar arasında uygun olarak kullanır. üç. Resim çalışmalarını ciddiye alır ve resim yapmaktan haz duyar. dört. Diğer çocukların yaptığından değişik çizimler yapar. beş. Resim yapma, çizme ve boyama için çok zaman harcar. altı. Resmi kendi yaşantılarını ve duygularını ifade etmek için başarılı olarak kullanır. yedi. Diğer insanların sanat ve resim çalışmalarına ilgi duyar. sekiz. Diğerlerinin eleştirilerinden hoşlanır ve içlerinden yeni şeyler öğrenir. dokuz. Çamurdan, sabundan, plastikten ve bunlar gibi yumuşak gereçlerle üç boyutlu şeyler yapmaya özel ilgi gösterir. Fen alanındaki yetenek özellikleri. bir. Okur ve fen raporlarını yorumlayarak bir ilgi zemini oluşturur. iki. Fen bilgisi konusunda otorite olan kaynakları tarar. üç. Fikir ve hipotezleri test etmeye yönelik deneyler yapar. dört. Fen ve teknik araçları kullanabilir ve bunlara vakıf olur. beş. Yerinde ve yeterli veri seçer. altı. Verilerden geçerli çıkarımlar yapar ve tahminlerde bulunur. yedi. Problem çözmede kullanılan teknik ve süreçlerin altında yatan varsayımları tanır ve değerlendirir. sekiz. Fikirleri hem niceliksel hem de niteliksel ifade edebilir. dokuz. Fen bilgisini toplumsal değişim için kullanır ve uygular. on. Bilinen gerçek ve kavramlardan yeni ilişki ve fikirler oluşturur. on bir. Bilimsel gözlem, veri toplama ve yorum yapma becerileri vardır. on iki. Problemlere yönelik duyarlılığa, yeni fikirler geliştirme yeteneğine, değerlendirme yeteneğine sahiptir. on üç. Devamlı meraklıdır. on dört. Tutarsızlıkların tespitinde tetiktir. on beş. Yüksek düzeyde mekanik düşünmeye sahiptir. on altı. Uzay ilişkilerine ilgi duyar. on yedi. Planlama ve iletişim yeteneğine sahiptir. on sekiz. Öğrenme ve bilgiye sürekli açlık duyar. on dokuz. Çabuk öğrenir, kavrar, akılda saklar. yirmi. Genelleme ve soyutlama yaparak elindeki bilgiyi diğer alanlara aktarabilir. yirmi bir. Kararlı ve sabırlıdır. yirmi iki. Yaratıcıdır. yirmi üç. Düşünceleri ve nesneleri sistematik biçimde bir araya getirebilir. yirmi dört. Sorgulamalarında ne, nasıl, neden sorularının ötesine ulaşmaya çalışır.
yirmi beş. Kendine güvenir, kendi başına bir iş üstlenebilir. yirmi altı. Yaşıtlarına göre alışılmışın dışında nitelikli ürünler ortaya koyar. yirmi yedi. Birbirini takip eden konular ve olaylar dizisi karşısında bir sonraki adımı takip edebilir. yirmi sekiz. Bir aran, bir alanda öğrendiği konu ile başka bir alanda öğrendiği konu arasında mantıklı ilişkiler kurabilir. yirmi dokuz. Olaylar arasındaki bağlantıları, neden-sonuç ilişkilerini ve benzerlikleri yaşıtlarından daha çabuk ayırt edebilir. otuz. Öğrendiklerini yeni ve farklı alanlarda kullanabilir. otuz bir. Çeşitli konularda mantıklı eleştiri getirebilir. otuz iki. Bir kez öğrendiğini kolay kolay unutmaz. otuz üç. Kimsenin aklına gelmeyecek soruları sorar. otuz dört. Bir cümlede ya da sözde doğrudan bildirilmeyen, kastedilen anlamları bulup çıkarabilir. otuz beş. Sorun çözümünde karmaşık yöntemler kullanabilir. otuz altı. Yetişkin denetimi olmaksızın bir proje, deney üzerinde çalışabilir. otuz yedi. Arkadaşlarının etkinliklerini örgütleyip planlayabilir. otuz sekiz. Yeni deneyler yapmaya isteklidir. Matematik alanındaki yetenek özellikleri. bir. Verilerin ele alınmasında, düzenlenmesinde göze çarpan yeteneğe sahiptir. iki. Zihinsel çevikliğe sahiptir. üç. Orijinal yorumlar yapar. dört. Fikirlerin iletilmesinde göze çarpan yeteneğe sahiptir. beş. Göze çarpan genelleme yeteneği vardır. altı. Yazılı iletişimden ziyade sözlü iletişimi tercih eder. yedi. Aynı problem çözümüne yönelik değişik yöntemleri kullanır. sekiz. Olağan dışı matematiksel işlemler yapar. dokuz. Gayret gerektiren olağan dışı problemler sorar. on. Uygulamaya, analize, senteze ve değerlendirmeye odaklanır. on bir. Problemleri kısa sürede çözer. on iki. Matematiği başka kategorilere entegre edebilir. on üç. İlgisiz gibi görünen işlemler arasında ilgi kurar. on dört. Yanlış ve doğruyu seçme güçleri fazladır. on beş. Yaşıtlarının çözemediği zor problemleri çözebilir. Sosyal alandaki yetenek özellikleri. bir. Yaşına göre kavramsal olarak ilerlemiştir. iki. İleri düzey teknik bilgi birikimine ya da çok özel bilgilere sahiptir. üç. Güç veya karmaşık işlerden hoşlanır. dört. Bağımsız projeler için yüksek standartlar belirler.
beş. Sınıf arkadaşları tarafından yeni fikir ve bilgilerin kaynağı olarak görülür. altı. Sınıf arkadaşları tarafından bir grup stratejisi ya da organizatörü olarak görülür. yedi. İnsan ilişkilerinde mizahı görür ve kendi kendine gülebilir. sekiz. Yaratıcı öyküler anlatır ya da yazar. dokuz. Geniş bir alana yayılan ve oldukça kapsamlı ilgileri olur. on. Diğer insanların görmediği ilişkileri görebilir. on bir. Bilgiyi kolayca ve süratle kazanır. on iki. İlerlemiş, yoğunlaşmış ve geniş konulara eğilen bir okuyucudur. on üç. İnsanlara ve sosyal etkileşimin sonuçlarına karşı duyarlılık, samimi, ilgi ve başkalarının fikir ve ahlaki değerlerini takdir eder. on dört. Özellikle insan davranışlarının değerlendirilmesi açısından eleştirel yargı kapasitesi vardır. on beş. Hayal gücü, zaman ve mekan bakımından farklılık gösteren sosyal durumlara kendi yönlendirme yeteneği vardır. on altı. Zaman duygusu ve birbirini izleyen olayların başka olaylarla ilişkisini görme yeteneği vardır. on yedi. Sosyal problemlerde araştırma, uygulama, bir problemin sınırlarını algılama, verileri saklama, kanıtları sıralama, hipotez oluşturma, anlamlı sonuçlara varma ve yazılı ya da sözel sunular için sonuçları etkin biçimde düzenleme yeteneği vardır. Üstün zekalı, yetenekli çocukların kişilik ve sosyal gelişimleri. Üstün zekalı bireylerin kişilik ve sosyal gelişim özellikleri genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Mükemmeliyetçidirler. Özgüvenleri yüksektir. Yüksek amaç ve ideallere sahiptirler. Bağımsız olma özelliği gösterirler. Genellikle içten denetimli bireylerdir. Faaliyetlerini başlatmak için bir dış kuvvete ihtiyaç duymazlar. Yaşamlarındaki olayları denetim altına alabileceklerine inanırlar, kaderci değildirler. Farkındalık düzeyleri yüksektir ve içgörü sahibidirler. Empati yetenekleri gelişmiştir. Karşısındakilerin düşüncelerini, duygularını ve isteklerini kestirebilme yeteneğine sahiptirler. Genellikle yüksek düzeyde toplumsal duyarlılığa sahip bireyler oldukları gözlenmiştir. Espri yetenekleri gelişmiştir. Genellikle lider olma eğilimindedirler. Grup içindeki liderliğin amacı ve işlevini kavrayabilmeleri ve diğerlerinin gereksinim ve ilgilerine duyarlı olabilmeleri hem liderlik için arzulanan kişilik özelliklerine hem de geniş ilgi alanına sahip olmaları liderlik potansiyellerini daha da arttırmaktadır. Aşırı meraklıdırlar ve durdurak bilmeyen bir anlama ihtiyacı içindedirler. Genellikle topluma uyum sorunu yaşarlar. Genellikle içe dönük olma eğilimindedirler. İlgilerini çeken bir konuda uzun, uzun süreli dikkatlerini yoğunlaştırırlar. Başladıkları bir işi bitirmede sabırlı davranırlar.
Motivasyonları yüksektir. Doğruluk ve kesinlik ihtiyacı içindedirler. Erken yaştan itibaren yoğun öğrenme tutkusu gösterirler. Kuralları ve otorite figürlerini sorgularlar. Diğerleri tarafından anlaşılma ihtiyacı içinde oldukları söylenebilir ve yaratıcıdırlar.